gerek Meriç'te gerek Tunca'da yapılacak olan bu çalışmalar ihale edileme şu anda hali hazırda başlanmış devam eden işler kapsamında yatak temizliği de gerçekleştirilecek. Bunun can güvenliğine çok olumlu katkısı olacağını değerlendiriyoruz. Olası taşkınlara yönelik önemli bir tedbir almış olacak. Yine Kanal Edirne'de kalan taş takimatlı kısımlar yapılacak. Meriç nehrinde bulunan o adacıkların kaldırılması sağlanacak. Yani çok önemli, çok orta ölçekli, büyük ölçekli bir iş. Yaklaşık ihale bedeli 500 milyonluk bir iş ihale edildi ve işler devam ediyor. Meriç'te eee Meriç ve Tunca nehirleri ıslahı sette tahkimat işimiz var. Bunu bu işimiz bu işimizin kapsamında 12,5 buçuk kilometre yatak temizliği eee Meriç nehrinde sette imalatlarımız Tunca nehrinde sette yükseltilmesi yine Kanal Edirne'de taş tahkimat işimiz Kanal Edirne'de bulunan eee dört adet köprüde asfalt kaplama ve derzi imalatları eee <laughs> Yine bu settelerin altında bulunan 7 tane menfez imanatı, ayrıca 10 bin metre uzunluğunda fore kazıt imanatları yapılacak.